Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere Zoom programı nasıl indirilir, telefondan nasıl Zoom'a gireriz herhangi bir Zoom toplantısına onu göstereceğim. Arkadaşlar, Google Play ya da Apple Store'den Zoom yazıyoruz. Giriyoruz. Ben daha önce yüklediğim için direkt aç diyor. Sizde ise burada yükle yazacak. Zoom Cloud Meeting. Bunu şimdi arkadaşlar siz yüklüyorsunuz. Ben orayı geçiyorum. Yükledikten sonra bunu açıyorsunuz. Açtım. Şu an ben çıktım arkadaşlar. Ee, şimdi mesela herhangi bir toplantıya katılacaksınız. Çok kolay. Herhangi bir üyelik almanıza gerek yok. Direkt toplantıyı yapacak olan kişi size bir e, meeting I D, toplantı kodu verecek ya da bir şifre verecek. İkisini de verecek büyük ihtimal. Çünkü toplantıların çoğu şifreli oluyor. Şimdi nasıl yapacağız? Burada arkadaşlar en solda New Meeting var. O sizin toplantı yapmanızı sağlıyor. Bizim şu an onunla işimiz yok. Biz ne yapacağız? Toplantıya katılacağız. Herhangi bir e, ders var. Öğretmenimiz e, derse katılmanızı istiyor. Buna katılacağız. Nasıl yapacağız? Join yazıyor. İkinci sırada artı işaretli. Buna basıyoruz. Çok kolay arkadaşlar. Buna bastıktan sonra Meeting I D yazar en üstte. Buraya öğretmeniniz size ya da herhangi bir toplantıyı sağlayan kişi size ne yapacak? Buradan bir I D verecek. Ben örnek olarak giriyorum. Kendim bilgisayardan bir toplantı açtım. Telefondan da katılacağım. yedi yüz seksen beş sıfır sekiz kırk altı yetmiş altı on bir. Bunu yazdıktan sonra mavi renkli Join Meeting çıktı. Buna tıklıyoruz. Ve şifre istiyor. Eğer şifreli ise toplantıyı sağlayan kişi size söyler zaten. Şifreli ise buraya girersiniz. Eğer şifresizse direkt girecektir. T L deneyelim. dört yedi X U. Şifreye girdikten sonra OK'ye basıyoruz. Ve Join with video diyor. Evet, videolu katılıyorum. Videolu katıldıktan sonra şimdi arkadaşlar bakalım kendimizi göreceğiz mi?